Rüstem Paşa,
Emredin hünkârım.
yaklaş. Bu mührü sana veriyorum ve seni tekrardan vekili mutlakım tayin ediyorum.
Rüstem kulunuzu ihya ettiniz. İnşallah layık olurum.
İnşallah. Aksi halde bu defa senin de akıbetin Ahmet Paşa'nınkine benzer. Çekilebilirsin. Hayırlara vesile olur inşallah.
Geçmiş olsun aslanım. Allah seni bize bağışlasın.
Hey maşallah. Allah sana uzun ömür versin.
Amca bak ne hediye geldi.
Sen bir iyileş, yakında başlarız derslere.
Bir av dönüşü hünkârımıza hediyeler hazırlamıştık. Ben bir yüzük yapmıştım. Sen de bir hançer. Hatırlıyor musun?
Hayal meyal. Ben bitirememiştim, yarım kalmıştı.
Doğru. Çünkü ben kırıp parçalamıştım onu.
Neden?
Hünkârımız senin hediyeni çok beğenmişti. Benimkine bakmadı bile. Çocukluk işte. Haset edip parçaladım. Neyse ki o günler geride kaldı. Artık haset eden ben değilim. Validem. Validem hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Murat'ım.
Aslan torunum benim. Geçmişler olsun.
Çok acıdı sultanım. Çok ağladım.
Cihangir'im, bana hiç korkmadığını söylediler.
Rüstem elinden geleni yaptı. Hünkârımız Selim'den şüphe etmiyor. Bunun karşılığında sizden bir söz istemiş. Bayezid'in yanında yer alacaksınız, öyle değil mi validem?
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Cesur torunum. Yiğit şehzadem, nasıl oldun? Acın geçti mi?
Çok acıdı ama geçti hünkârım. İyiyim şimdi.
Âlâ. Bu senin.
Lütfettiniz hünkârım. Varlığınız bizim için en büyük hediye.
Gece rüyamda Murad'ı gördüm Hürrem.
Hayır olsun.
İnşallah.
Hünkârım.
Gecenin bir vakti bir çocuk sesiyle uyandım. Bakındım, hiçbir şey göremedim. Ardından daireme bir ışık doldu. Sanki güneşten, aydan bir parça kopmuş da daireme düşmüş gibi. Sonra aynı sesi tekrar duydum.
Hünkârım.
Baktım Murat. Tahtıma oturmuş bana gülümsüyor. Artık sancaklarınıza dönme vaktiniz geldi. Bir an evvel hazırlıklarınızı yapın.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, fermanı şerifiniz üzere Mısır'dan gelen vergi meselesi halledildi. Fazladan toplanan miktar gelecek senenin vergilerinden mahsup edilecek. Böylelikle reayaya yapılan haksızlık giderilmiş olacak.
Âlâ. Reaya bize Allah'ın emaneti. Eğer o emanete sahip çıkmazsak Cenab-ı Hakk'a bunun hesabını nasıl veririz?
Bursa'ya da bir çavuş yollandı hünkârım. Mahidevran Sultanımız hakkındaki hükmünüz bugün yarın tebliğ edilir.
Âlâ.
Merakımı mazur görün hünkârım. Sultanımız hakkında ne hüküm verdiniz?
Mahidevran Sultan benim ona bahşettiğim servetle asilere destek olmuş. Elinde ne varsa alınacak. Bundan böyle hazineden tek bir akçe dahi de alamayacak.
Ne malum doğru oldu hünkârım. Belki bana iftira atanlar suçu ona yıkmak istedi.
Elimizde kati deliller var şehzadem. Ahmet Paşa gibi sultanımız da asilere destek vermiş maalesef.
Hünkârım.
Söyle.
Huricihan Sultanımız. Taşlığın ortasında yere yığılmışlar. Şifahaneye götürdüler.
Nesi varmış?
Malumatım yok hünkârım. Lakin vaziyetin hiç iyi olmadığı aşikar.
Selim, Huricihan Sultan'ın vaziyeti nasıl?
Kendinde değil. Lakin birileriyle boğuştuğu çıktı ortaya.
Nasıl?
Vücudunda izler varmış, boğuşma izleri. İnşallah bir an evvel kendine gelir de bu hadise çözülür. Bir de bununla uğraşmayalım şimdi.
Şehzademiz Bayezid'e geçmiş olsun demen lazım. Bir ziyaret et bence. Hünkârımızın da hoşuna gider bu.
Maalesef ki vaziyeti ciddiyetini koruyor. Sultanımız ince bir ipin üzerinde. Bir yanı hayat, bir yanı ölüm. Hekimler seferber oldu. İnşallah bu mücadeleyi kazanacak ve bizim yüzümüzü güldürecek.
Kim nasıl cüret eder buna Hürrem?
Tetkik devam ediyor hünkârım. O her kimse ellerimle cezalandıracağım.
Ne hale gelmiş zavallı.
Hünkârım, validem, Huricihan'ı Hasbahçe'ye çıkan yolda buldum. Bu küpe de oradaydı.
Bu da mı onun?
Değil validem. Bu küpenin sahibi her kimse, Huricihan'ı bu hale getiren o.
Sümbül, derhal tetkik edin. Her taşın altına bakılacak. Benim yeğenime bu hakareti reva gören hangi gafilse getireceksiniz bana.
Emredersiniz hünkârım.
Bayezid, hekimler icap eden neyse yapıyorlar. Bize dua edeceğiz, Allah'ın izniyle iyileşecek.
İnşallah hünkârım.
Geçmiş olsun Bayezid.
Ne düşünüyorsun?
Huricihan ölürse bu mesele burada kapanmaz. İşin ucunu bırakmazlar.
Benim dairemi bile aradılar. Sanki ben yapmışım gibi. Nasıl utandım anlatamam.
Nurbanu, bana doğruyu söyle. Bu meseleyle bir alakan yok değil mi?
Nasıl sual edersin Selim? Tabii ki hayır. Lakin bir suçlu bulamazlarsa bir kurban arayacaklardır. Ya o kurban ben olursam? Hurcan Sultan'la Yıldız'ımızın barışmadığını herkes biliyor.
Merak etme. Benim yanımdayken kimse kılına dahi dokunamaz. Müsaade etmem.
Üşüzlere bakayım. Beni bekliyorlar.
Sonra gidersin.
Sonra gelirim. Haber verdim. Çocuklar bekliyor beni.
Nurbanu? Nurbanu bu yaralar ne?
Fark etmedim. Çocukların peşinden koşarken olmuştur herhalde.
Ne yaptın sen?
<gasps> Mecburdum Selim. Saldırdı bana. Başka yol bırakmadı. Kendimi korumaya mecburdum.
Ne diye saldırsın ki sana? Muhakkak bir şey yapıp kışkırtmışsındır onu.
O bir sultan değil mi? Onun zinhar suçu kabahati olamaz. Yazık. Senin gözünde onun kadar kıymetim yok.
Nurbanu beni deli etme. Ne demeye çalıştığımı biliyorsun. Huricihan durduk yere mi saldırdı sana? Elbet bir şey olmuştur.
Madem merak ediyorsun, söyleyeyim. Huricihan Sultan beni çekemiyordu. Şehzadesine bir evlat veremedi diye hasretinden çıldırıyordu. Bunu ima edince birden saldırdı. Canımı zor kurtardım. Karşı koymasaydım şimdi onun yerinde ben olacaktım.
Başımızı nasıl bir belaya soktun sen? Huricihan kendine gelir de olanları anlatırsa ne yapacağımızı inan bilmiyorum. Benim de başımı yakacaksın.
Selim ben.
Sakın Nurbanu. Tek kelime dahi etme. Dairene dön.
Selim yalnız ben.
Çık dışarı Nurbanu! Başın sağ olsun kardeşim. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Bayezid. Başın sağ olsun.
Allah sabır versin şehzadem.
Gözün aydın. İstediğin oldu. Huri Cihan'dan kurtuldun.
Sultanım. Yeri değil. Lütfen.
Huri Cihan'a kim saldırdıysa ortaya çıkacak. Herkes bıraksa ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Bayezid çok mu severdi Huricihan'ı?
Öyle olmasa hünkârımızı karşısına almak pahasına nikahlanır mıydı hiç? Allah her şeyin hayırlısını versin. Aşkın bile.
Baba, sıra sende.
Gel.
Şehzadem. Hadi bizi babanla yalnız bırak.
Daha oyunumuz bitmedi validem.
Daha sonra devam edersin. Beni kendi ellerinden mi teslim etmeyi düşünüyorsun yoksa?
Düşünmedim değil. Bu yaptığın kabul edilemez. Lakin Bayezid ve validemle daha fazla karşı karşıya gelmek istemiyorum.
Sadece bu yüzden mi? Bana olan aşkının kararı almanda hiç tesiri yok mu?
Nurbanu sana aşık olmasam hiç durmaz verirdim adını. Susmazdım. Bunu biliyor olman lazım. Sana hala kızgınım. Ve bu yaşananların üstesinden nasıl geleceğiz? İnan hiç bilmiyorum.
Sana her şeyi unutturacağım. Zaman ikimize de iyi gelecek.
Müsaade var mı?
Hala uğrayacağını düşünüyorsun değil mi? Biz bülbülü mührim, demiş ekvayı firakız. Ateş kesilir geçse sabah gülşenimizden.
Son zamanlarda ne çok ölülerle yaşar, onlarla konuşur oldum bilemezsin. Mustafa abimi Cihangir'i kalbimde taşımak ziyadesiyle yoruyordu. Şimdi onlarla birlikte Huricihan'ı da taşıyacağım.
Onları geride bırakmanın yolu yok mu sence?
Yok. Neden biliyor musun? Çünkü onlar erken göçüp gittiler bu dünyadan. Yarım bıraktılar birçok şeyi. Eksik bıraktılar bizi. Bu yüzden hep peşimizden gelecekler.